elli altıncı bölüm, elli altıncı bölüm Hazarlar. Hazar Türk İmparatorluğu. Hazar Türk Hanlığı. Kardeşler, kardeşler, mündügünlerim. Esenlikler, esen bolsun, esen hu, imtiyaz insanlar. Saygılarımı sunarım, saygılarımı sunarım. Görüyorsunuz arkadaşlar, neler çıkıyor? Neler çıkıyor? Bak elli beşinci bölümde, elli beşinci kitapta ne çıktı? Bizans'ın Türk olduğu çıktı. Çin'in Türk olduğu çıktı. Mısır'ın Türk olduğu çıktı. Nasılmış arkadaşlar? Nasılmış ama? Arşivlerde neler çıkıyor gördünüz mü? Neden Türk tarihi saklanıyormuş? Neden Türk Turan tarihi dünya tapusuymuş? Gördünüz mü? Gördünüz mü işte? Dedim ya arkadaşlar. Çok gururluyum ya. Gerçekten. Gece gündüz uyumam. Çıkartırım. Çıkartırım dedim teker teker. Çıksın bakalım. Bir tane dünyada baba yiğit varsa ben baba yiğitim diye. Dedim ya, tarihçilik Ankara işidir. Tarihçilik Ankara işidir yani. Dedim ya, tarih bilmek araştırmaktan geçer, arşivlerden geçer. Bir de ayrıca dil bilmeniz gerekiyor ya. Çok da dil bilmeniz gerekiyor. Ayrıca sevmeniz, Türk Turan yüreğinizi yaşatmanız gerekiyor. Uykusuz kalmaz demektir. Dedim ya, darmadağın eder adamı. Adamı haşar eder ya. Binlerce ters çıkar be. Binlerce ters çıkar Türk Turan'dan biliyorsunuz. Ama gururluyum dedim ya. Çıkıcı anlatacağız ya. Anlatıyoruz. Bakın el, bunun elli altıncı bölümdeyiz. Hazarların elli altıncı kitabındayız arkadaşlar. elli altıncı ayrı orijinal kitabındayız. Dedim mi? Her bir bölüm ayrı ayrı bir kitaptır. Orijinal kaynaktır. Dedim ya, yüzlerce kitap çevirdim. Yüzlerce. Çünkü bu tarihi dünyada bilinmesi istemiyor bir tarihtir. Herkes saklıyor. Herkes saklıyor. Lan iki bin yıllık lan. iki bin yıllık lan. Ya üzülüyorum arkadaşlar ya. iki bin yıllık arkadaşlar. İşte Herodot'un söylediği milattan yedi yüzlerden başlayan ya milattan sonra bin iki yüzlere kadar. Düşünün arkadaşlar iki bin yıllık tarih ya. Lan Türk Turan İmparatorluğu işte. Türk Turan İmparatorluğu. Lan bir ayağı Çin'de, bir ayağı İrlanda'da, bir ayağı İngiltere'de, bir ayağı Fransa'da, bir ayağı Finlandiya'da, bir ayağı her taraf Rusya'da. Anadolu'da her tarafta ya. Mısır'da dedik işte. Devam ediyoruz arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu kitabın ismi neymiş bakalım. Orijinal kaynaktır. Kaynakça Cengiz Altın. Kaynakça Cengiz Altın. O kadar. Nokta.
Arkadaşlar kitabın ismi Bülten de, Bülten de Akademi. The Hippon, The Hippon. Kitabın basım tarihi arkadaşlar bin sekiz yüz doksan altı. bin sekiz yüz doksan altı. Bülten de Akademi. Yani akademi bültenler. Akademi bültenleri. Klima. Klima yani iklim. İklim. Moğolistan'dan başlayalım. Moğolistan'dan başlayalım. Buralar Doğu Türklerin, Doğu Türklerinin yerleridir. Buralar Doğu Türklerin yerleridir. Buraları, buraları değişik değişik Türk boylarının yerleridir. Yerleridir. Bunlar, bunlar e, e, Kaşgar, Esbitcap, Esbitcap, e, Şah, Şahah, Osrusma, As Rushana, As Rushana, Samarkand, Samarkand, Bukhara, Karvizm, Karvizm, Hazar Denizi, Hazar Denizi, Bab el Abvat, Bab el Abvat, Miyafarkin, Miyafarkin, Rum topraklarının, Rum topraklarının çok büyük bölümü, Rum topraklarının çok büyük bölümü, Celalka ülkesi, Celalka ülkesi, İspanya, İspanya, orta yerde bulunan, orta yerde bulunan Tiflis, Ermenistan, Tiflis, Ermenistan. Okuyalım arkadaşlar, çok çok önemli. Bakın iklim ha, iklim kitabı. Moğolistan'dan başlayalım. Buralar Doğu Türklerin yerleridir. Yerleridir. Hani var diye şerefsizler, Moğollar bizden değil, Moğollar bizden değil diyen yobazlar yok mu? Ulan kafanız ezil be. Moğol dedim, Tatar'dır, Özbek Türk'tür. Buralar Doğu Türklerin yerleridir. Buralar, buraları değişik Türk boylarının, değişik Türk boylarının yerleridir. Arkadaşlar isimlere bakın. Bunlar Kaşgar, Esbit Cab, Esbit Cab, Şahah, Şahah, As, As, Rushana, As, Horushana, Samarkand, Buhara, Karvizm, Hazar Denizi, Hazar Denizi, Bab el Abvat, Miyafarkin, Miyafarkin, Rum topraklarının çok büyük bölümü, Rum topraklarının çok büyük bölümü, Celalka ülkesi, Celalka ülkesi, İspanya, İspanya, orta yerde bulunan, orta yerde bulunan Tiflis, Ermenistan, Tiflis, Ermenistan.
Daha güneyindeki, daha güneyindeki Kilat, Kilat, Su Mayısat, Kilat, Su Mayısat, Su Mayısat, Malatya, Malatya, daha kuzey bölgesindeki Dobeyil, Dobeyil, Dobeyil. Buralar, buralar çok iyi dinleyin arkadaşlar. Buralar Yecüc Mecüclerin, Yecüc Mecüclerin içinde bulunduğu topraklardır. Topraklardır. Bakın, bakın, bakın. Dedim mi? Nereye çıkıyor? Yecüc Mecüclerin içinde bulunduğu topraklardır. Altı iklim. Altı iklim. Tekrar Doğu Türklerin, tekrar Doğu Türklerin ülkesinden başlayarak, başlayarak e, Tok Oğuzlar, Tok Oğuzlar, Oğuzlar, bir, bir, Türkomanlar, bir Türkomanlar, Hazarlar ülkesi, Hazarlar ülkesi, bütün Karadeniz, buna Konstantinop dahildir. Buna Konstantinop dahildir. Fransa ülkesi, bakın Fransa ülkesi ve Kuzey İspanya, Kuzey İspanya, bütün kuzeydekilerin, bütün kuzeydekilerin buluştuğu ortak nokta Şıhah'tır. Şıhah. Sıhas'tır yani. Sıhas'tır. Konstantinop'un ortasıdır. Konstantinop'un ortasıdır. Dinleyin. Çok iyi dinleyin arkadaşlar. Çok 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 iyi dinleyin. Daha güneydeki, daha güneydeki Kilat, Kilat, Su, Mas, e, Su Mayısat, Su Ma, Mayısat, Malatya, daha kuzey bölgesindeki Dobeyil. Buralar, buralar Yecüc Mecüclerin, Yecüc Mecüclerin içinde bulunduğu topraklardır. Yecüc Mecücler dünyadaki düşman ilan edilen Arapçadaki düşman halktır işte. Düşman halktır Yecüc Mecücler. İçinde bulunduğu topraklardır. Altı iklim. Tekrar Doğu Türklerin ülkesinden başlayarak, tekrar Doğu Türklerin ülkesinden başlayarak Tok Oğuzlar, Tok Oğuzlar, Oğuzlar, bir Türkomanlar, Türkomanlar, Hazarlar ülkesi, bütün Karadeniz, buna Konstantinop dahildir. Fransa ülkesi, Fransa ülkesi ve Kuzey İspanya, bütün kuzeydekilerin buluştuğu ortak nokta Sıhas'tır. Sıhas'tır. Konstantinop'un Konstantinop'un ortasıdır. Ortasıdır. Yazıtlarda geçen, yazıtlarda geçen isim olan, isim olan dokuz Oğuzlar. Dokuz Oğuzlar Türk-Moğol yazıtlarındaki, Türk-Moğol yazıtlarındaki isimleridir. İsimleridir. Bu da dokuz Oğuz boyu anlamına gelir. Bu ismin, bu ismin ön çağlardaki söylenişi, bu ismin ön çağlardaki söylenişi Tagaz, Tagaz, Gaz'dır.
Tagaz gazdır. Tagaz gazdır. Yazılarda geçen isim olan dokuzuncu Oğuzlar Türk-Moğol yazılarındaki isimleridir. Bu da dokuz Oğuz boyu anlamına gelir. Bu da bu ismin ön çağlardaki söylenişi, ön çağlardaki söylenişi Tagaz gazdır. Tagaz gazdır. Gördünüz mü arkadaşlar? Kimmiş İspanya? Kimmiş İspanya? Kimmiş Konstantinop? Gördünüz mü? Gördünüz mü? İşte dedim işte. Saklanan tarih dedim iki bin yıl tarihi. Hazar tarihi. iki bin yıl arkadaşlar. Ama çıkarttık dedim. Çıkartır, takır takır çıkartır. Paylaşım videoları arkadaşlar. Çok çok önemlidir. Bugün de Fransa çıktı, İspanya çıktı. Gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Geçen hafta Çin çıkmıştı. Çin, Mısır, Bizans. Hepsi Türk oldu çıktı. Ne mutlu bize, ne mutlu bize. Hoşça kalın, hoşça kalın.